Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Barbie'lerle oynayacağız.
Benim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kuzenim Asya. Şimdi hadi oynamaya başlayalım bakalım.
Benim videolarımı görmüşsünüzdür. Yükledik annemle hepsini.
Ve benim İspanyol dansımı da görmüşsünüzdür. Hadi bakalım oyuna başlayalım.
Ay kızım.
Anneciğim sen de merhaba desene.
Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi evcilik oyununa başlıyoruz.
Annem merhaba demeyi unuttu. Hadi.
Ay.
Kızım kızım.
Efendim anne.
Hemen gel kızım. Seni hazırladım.
Ay şu ayakkabılar uymadı bana. Ay ne kadar büyük almışım değil mi arkadaşlar?
Evet. Bari şunları giy.
Ay ay şu ayakkabılara bak.
Asya bak.
Ay, <laughs> git şundan.
Asya bak. Bunlara bak. Aşk. Bak bu onunla yeni bir ayakkabı almış.
Çocuklar.
Hayatım bak sana yeni bir ayakkabı aldım.
Ay çok teşekkür ederim.
Bak tam senin ayağına göre.
Aa evet.
30-40.
30-40 mı?
Evet.
Aa, 30-40 bana uyuyor. Hepsini de takayım.
Ay.
Üstümü de değiştirmişti.
Hı hı. Şimdi ben bir şey giymeyeyim.
Nasıl olmuşum arkadaşlar?
Çok güzel.
Şimdi ben de arkadaşlar jöle süreyim bari. Barbie çantanı almayı unutma.
Tamam.
Anneciğim istersen onun pantolonunu giydir bak orada.
Yok ya istemiyorum.
Ben çantamı da aldım arkadaşlar.
Çok güzel.
Hayatım ben de hazırım. Hadi şeylere gidelim. Minişlere ilk önce gidelim.
Bekle bekle, Ares hazır mı Ares?
Hazır mı anne? Hazır. Hazır aşkım.
Bekle, sütünü de alalım köpeğin.
Aldık. Aldık.
Ay çantam düştü.
Kakalarını da alalım. Arkadaşlar kakalarını görmek ister misiniz? İster misiniz?
Evet.
İstersiniz. Şimdi
Hayır arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay.
bakın bakın kakalar. Aşkım aşkım beni bekle.
Tamam.
Geldim.
Hadi bakalım.
Geliriz. Ya kızım kızım gel.
Şimdi gidelim.
Baba kucak de.
Hadi artık baba kucak, baba kucak, baba kucak.
Baba kucak. Baba kucak. Merhaba. Ay. Hadi şimdi minişlerin evine gidelim. Ay baba beni düşürdü. Hadi bakalım.
Ay dur bekle, Ares'i de alalım.
Evet.
Sen sütünü unutma.
Sen taşı sütü.
Aa dur bekle, onun Ares'inin kabağını almadık.
Tut kızım beni. Tut kızım beni.
Dur bekle ben.
Tuttum baba tuttum.
Durun bekleyin Ken. Şu avluyu da tutar mısın lütfen?
Tamam biz şurada oturuyoruz. Tabii ki biz şurada oturuyoruz.
Tamam otururum.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bunlar oturuyor böyle. Barbie'yi bekliyorlar. Ay geldin mi Barbie?
Evet geldim.
Hadi gel. Ay.
Ay durun bekleyin, bir şey aldık mı onları kontrol ederim. Koltuk güzel.
Hadi artık gidin bakalım.
Tamam.
Hadi artık gidelim.
Tamam geliyorum.
Misafirliğe geç kalmayın.
Evet arkadaşlar, bugün benim burnum kanadı iki tane.
<laughs> ElaDerin. <laughs> Hadi devam.
Hadi Barbie gidelim.
Ay tamam.
Kızım üşümüştü.
Hadi bakalım gidelim.
Ay vakit kaybediyoruz. Ah, Barbie'ler, ay minişler.
F. Ay merhaba, merhaba, merhaba.
Tanışalım mı?
Ay. Evet çalışalım.
Bak, senin adın ne?
Benim adım Miniko.
Minika, babama söyleyeyim adını. Şunun adı neymiş biliyor musun baba?
Neymiş?
Miniko.
Miniko.
Miniko anne şunun adı. Senin adın? Benim adım da Güçlü. Anne şunun adı Güçlüymüş.
Ay tamam kızım. Hadi artık bize söyle ya.
Senin adın ne?
Benim adım Piniko.
Piniko. Tanıştığıma memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Peki senin adın ne? Senin? Senin adın ne? Hey.
Benim adım Kutu.
Hayır, benim adım, soyadım Kutu. Benim adım da Kurdeleli. Benim adım da Mutsuz. Niye mutsuz biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü bana hiçbir şey yapmıyorlar. Bu evde yemeksiz kaldım.
Yemekleriniz burada değil mi?
Aa, onlardan yemiyorum ben. Çok kötüler.
Ben yerim.
Merhaba, benim adım da Alper. Merhaba, benim adım da Gülcan. Tanıştığıma memnun oldum. La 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 la. La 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 la. Bana da bakın, bana da. <laughs> Benim adım da Şirine. Tanıştığıma memnun oldum. Senin adın ne? Benim adım da Zeynep.
Merhaba arkadaşlar.
Senin adın. Benim adım da ah tatlım tatlım tatlım. Benim adım da tatlım tatlım. Benim adım da Ay.
Ay tamam.
Hadi Gülcanlara gidelim biz.
Ay hadi Gülcanlara gidelim.
Ares sakin ol, sakin ol Ares. Sen beni taşıyacaksın, unuttun mu? Unutmuşum. Şuraya ayaklarını koy bakalım. Hadi vakit kaybediyoruz. Aa!
Aa, ay, ay havlu da havlu.
Kızım, kızım sen burada dur, bizi bekle.
Hadi gidiyoruz, bay bay. Bay bay gidiyoruz.
Bay bay kızım.
Bay bay.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Senin adın ne? Ayper. Benim adım da Gülcan. Tanıştığıma memnun oldum. Kaç tane çocuğunuz var sizin? Aşkım aşk. Ay, Ken Ken. Bakar mısın?
Efendim.
Kaç tane çocuklar var?
Bilmem, sayayım Elif ver. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. Oo! Hadi gidelim felaket. Çocuklar felaket, biz de bizi üzmesinler. Araya gel.
Arkadaşlar merhaba, ben anne.
Merhaba.
Diğerki videomuzda hepiniz görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Yorumlarıma yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.